Fato bak, buradaki çimenler ezik. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Burada bir yerde uyuyor olmalı.
Aa!
Heh, bulduk uykucu cüceyi.
Asker!
Emret komutanım. Aman ne komik. Aa, ne yaptın saçına sen öyle ya?
Boyattım. Fena mı olmuş?
Yo, yakışmış. Ne gülüyorsun? Ya sizin işiniz yok mu? Ne dalga geçiyorsunuz benimle?
Çok komiksin de ondan. <laughs>
Ya tamam hadi sen böylesin. Ne Fato sen niye buna uyuyorsun?
Hak ettim valla. Yalanın cezası çok daha fena olabilirdi.
Ya ama işte şey...
Boş ver, zorlama kendini. Öğrendik neler olduğunu.
Meğer geceleri uykusuzluğunun nedeni ruhsal durumlar değil, kalpsel mevzularmış Seyficiğim.
Ya iyi de ama hani bildiğiniz gibi değil.
Değildir, değildir.
Ya Seyfi, aklını mı yedin sen? Nasıl kaçarsın her gece her gece? Hay ya yakalanırsan?
Vallahi nasıl bir kızmış ki bu, askerliğini yakmaya göze alıyorsun.
Ya işine karışıyor gibi olduk. Kusura bakma.
Yok yok. Haklısınız. Ne diyeyim?
Lafımızı dinle, geceleri kaçma yeter.
Sol.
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 Sol, sağ, sol.
Sol.
Sol. Sol.
Hadi sağlıcakla kalın.
Sol, sağ, sol.
Hep böyle peş peşe takılıp trencilik oynayalım.
Sol. Sol.
Ben lokomotif olurum.
Sol, sağ, sol.
<laughs> Vay be.
Sol.
İyi çocuklardınız ha.
Sol, sağ, sol.
Haydi. Kibrit almadık yanımıza. Lan sigarasız nasıl geçecek bu nöbet ya? Asıl bu askerlik nasıl geçecek? Zamanında yapaydın. Şimdi Liz'le dolaşırdın. Tabii arkadaş olarak.
İyi nöbetler askere.
Eyvallah dayı. Ne iş?
Ne o? Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Ne yapayım dayı be? Ya başka nasıl geçecek ki bu nöbet? Dayı, şey var mı, ateş var mı sende?
Ne yapacaksın ateşi?
Ormanı yakacağım müsaade edersen. Hayret piknikçiler yakıyor, asker söndürüyor. Bu sefer de tersi olsun. <laughs> Sigara için be dayı.
Olmaz. Nöbette sigara içilmez.
Yapma be amca. Emekli askeriz galiba. Nereden geliyor bu disiplin?
Benim babam İkinci Dünya Harbi zamanında üç sene askerlik yapmıştı.
Üç sene ne ki ya? Ben Irak Savaşı boyunca toplam on yıldır askerim. Hıh yani.
Firar mısın yoksa?
Yaptık birkaç yaramazlık.
Olur mu ama ya? Askerlik kutsaldır. Sen bir buçuk sene yapıp dönüyorsun. Ya bütün ömrün nöbette geçen subaylar, astsubaylar ne yapsın?
Ya iyi de onlar akşam olunca evlerine gidiyorlar dayı.
Nah gidiyorlar.
Tamam dayı, kızma be.
Benim babam jandarmaydı. Üç sene yüzünü görmedik. Ama sen iki saatlik nöbette sigara içmeden duramıyorsun.
Aman be dayı. Yani iyi ki bir ateş istedik ha. Tamam al, içmiyorum. Bıraktım. Oh be, nefes açıldı.
Nöbetini tut. Ondan sonra istersen seni sırtımda taşıyayım asker. Ama sen önce nöbetini düzgün tut. Hadi bakalım, iyi nöbetler.
Hadi selametle. Ya dayı öyle bir damardan girdi ki kendimi vatan haini gibi hissettim şerefsizim. Hı?
Hayrola Hamza?
Şşt, parola!
Benim ya. Ne parolası? Ben Seyfi. Ne o? Kendi kendine ne konuşuyorsun?
Hiç. Takılıyoruz işte öyle. Hayrola yine mi dışarı? Askeriye nöbetçisi değil, apartman kapıcısıyız anasını satayım.
E abicim ne yapayım? Aşk bu. Başka bir şeye benzemiyor.
Ah be babacan. Oğlum yakacağım vallahi askerliğini. Bak ona üzülüyorum ha.
Üzülme. Bir şey olmaz. Benim adım Sinyor Seyfi. Her beladan sirettir. Hadi bakalım iyi nöbetler.
Hadi bakalım. İnşallah. Şşt, Seyfi ateş var mı? Ulan tüh be. Yine sigara içemeyeceğiz. Ama ben demin bıraktım be. İyi ki de bırakmışım. Oh! Oh! Mis gibi oksijen. İki tane de hidrogen. Oldu sana su. Sular geliyor. Ulan Aztek Kerim haklı ha.
Affedersiniz.
Birine mi bakmıştın?
Ee, ben şu gazetedeki ilan için gelmiştim.
Şefle konuşacaksın, geliyor.
Sağ ol. Merhaba. Ben iş için gelmiştim.
Daha önce ne iş yaptın?
Taksicilik falan yaptım ama pek olmadı.
Sürekli iş arıyorsan olmaz. Yoğun gecelerde çalışacak bir bulaşıkçı arıyoruz biz aslında.
Hah, tamam. Tam bana göre bir iş. Ben de her gece çalışamıyorum zaten.
İyi. İşini bir görelim o zaman. Hadi başla.
Hemen mi?
Hemen geç bakalım mutfağa.
Sağ ol abi. Bak göreceksin. Ayna gibi olacak tabaklar. Benim en sevdiğim şeydir zaten bulaşık yıkamak.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Gülümseyin, çekiyorum.
Sağ ol Fato. Yarın çıkar mı?
Tamam, yarın alırsınız. Beraber fotoğrafınızı çekeyim mi?
Tabii. Tata. <laughs> Kolay gelsin. Ya benim fotoğraflar yanında mı Fato?
Yanımda. Fotoğraflarını çekeyim.
Tamam, ben bekliyorum. Pardon.
Buraya bakın, çekiyorum.
Bak.
Ee, sevgilin nasıl? Tanışamadık bir türlü.
Ya bak. Aslında biz tam olarak sevgili sayılmayız.
Nasıl yani tam olarak?
Ya şey, bak o aslında benim...
Neyse boş ver. Anlatmak zorunda değilsin.
Anlatamıyorum da zaten. Bak o aslında benim...
Ya dedim ya, önemli değil. Sadece kafama bir şeyler takıldı. Anladım, çok seviyorsun. Görmeden dayanamıyorsun ama.
Ya tam aslında öyle de değil. Yani...
Bak Seyfi, üstüme vazife değil ama... Ne bileyim, bu kız seni gerçekten seviyorsa kaçmanı istemez. Tam tersine, seni düşünse engellemeye çalışır. Ya seni üzmek istemedim, gerçekten. Sadece kafama takıldı işte.
Beni düşünmene sevindim.
Tabii ki düşüneceğim, koca kafa. Sen benim arkadaşımsın.